Sevgili Oğlak Burçları merhabalar, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyeceğim ve fincanınızı inceliyorum. O kadar güzel bir ağaç ki dallanmış budaklanmış yemyeşil, boyu neredeyse göğe ermiş ve ağacınızın hemen gövdesinden bir musluk. Yeşil murattır, musluk berekettir, bolluk bereket, kapıların açılmış, yeni anlaşmalar oluşmuş, yeni sözleşmeler oluşmuş, yıllardır hayalini kurduğun, umut ettiğin neyse sanki bu fırsat ayağına gelmiş gibi gözüküyor. Hadi bakalım Bismillah diyelim. Şöyle karamsarlıktan çıkıyorsun Oğlak Burcu. Üzüntüleri kenara bırakacaksın. Tatlı bir koşuşturma içine gireceksin. Büyük bir kirpi çıkmış. Kirpiyi ben çok seviyorum. Çok tatlılar. Büyük bir kirpi çıkmış. Hani onların bir de sırıtışı vardır. Hiç denk geldiniz mi bilmiyorum. Ve bu kirpinin önünde ince belli, uzun bir kıyafet giyinmiş, saçları omuzlarında, kumral sarı bir bayan. Çok kısmetli, parlayan bir kadın. Ve bu kadının karşısında da elinde bir gül demetiyle diz çökmüş bir erkek. Sevgili Oğlak bayanları, sizlerden biri olabilir bu. İlanı aşk yapılabilir ya da Oğlak Bey'i böyle birine ilanı aşk edebilirsin. Ee, şehir değiştirebilirsin. İşinden dolayı, yeni anlaşmandan dolayı apar topar bir şehir değişikliğine gidebilirsiniz. Ülke değiştirebilirsin. Artık imzalar, sözleşmeler var gündemde. Kalabalıklar içine gireceksin. Yavaş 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 başarı basamaklarını açacaksın. Tam dipte yarım açılmış bir sandık görüyor musunuz? Artık sandık açılmış. Pandora'nın kutusu <laughs> açılmış diyormuşum. Sandığın açılmış. Neşe, kısmet, bereket artık ortaya çıkmış. Sevinçli, kısmetli, bereketli, başarılı günler yakında. Adında soy isminde J harfi olan bir bayan ya da erkek. J erkeğin isminde ancak Necdet herhalde. Nejat vesaire. Bir karşılaşma, bir görüşme var. Kısa bir yolculuk olabilir. İşte uzun zamandır e, diyelim yaz boyunca gitmeyi düşünmüşsünüzdür ama bir türlü gidememişsinizdir. Memlekete gitme, bir seyahate çıkma durumu söz konusu olacak. E, kalbi boş oğlak bayanları, evet, bir aşk gündemde, bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Biriyle tanıştırılabilirsiniz. Oğlak beyleri, işleriniz açılıyor. İstediğiniz, artık niyet ettiğiniz her neyse gündeme gelecek. Midenize dikkat edin. Mide ile ilgili sıkıntılar var. Biraz da şiş, şey stres, şişkinlik sizi zorlayabilir. Aman ha, dikkat et diyelim. Hadi bakalım tabağımızı akıtalım şöyle. Niyeti kız olan varsa hızlı oluyor. Düşüncenizdeki, niyetinizde ne varsa gerçekleşecek. Dediğim gibi bir kalabalık, bir tokalaşma var ve bir koyun çıkmış, sanki istediğin olmuş da kurbanını keseceksin. Yakın çevrenizden bir erkeğin ani bir kalp krizi ama korkulacak bir şey değil. Kalp yüzünden bir e, hastaneye kaldırılma olayı olabilir, duyabilirsiniz. Karşılıklı oturmalar, sohbetler, toplantılar var. Ee, küçük küçük hediyelerim var sevgili Oğlak. Ee, sevinç gözyaşlarım var. Arınma sürecindesin. Dev bir salyangoz çıkmış. Ben salyangozu paraya yorarım. Dev bir salyangozun çıkmış. Dediğim gibi ev taşıyabilirsiniz. Evli oğlaklar, belki bir birikiminiz vardı. Bir ev almayı düşünebilirsiniz. Uzun süredir bir inat uğruna ayrılmış, kavga, dövüş, tartışmalar içine girmiş bir oğlak bireyiyseniz sevdiğinizde, eşinizde vesaire sanki düzelmeler var. Yoldan gelecek bir yolcunuz gözüküyor. Bir de bir evrak, imzalamanız gereken bir evrak var. Oval suratlı, siyah gözlüklü bir erkek. Yani bu adam belki sizinle bir işle ilgili görüşmek istiyor ama bu adamın sanki rengi belli değil. Yani ne yaptığı belli değil. Gizemli bir adam. Biraz dikkat edin. Şuraya baktığım zaman yine çok güzel bir kuş. Kanatlarını açmış. Bu peçeli güvercinler olur ya, sanki ona benzettim. Ve hemen arka, altında da A, Ç harfi çıkmış. Böyle biriyle bağlantılı bir işiniz, bir görüşmeniz varsa olumlu geçecek gibi görüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan olur. Bakalım kartlarımızda bir de üç kart seçiyorum biliyorsunuz. Evet. Düşmanlarına karşı kuvvet kazanacaksın. Yaptığın işlerin başarıyla sonuçlanması gerçekleşecek. Sevgili Oğlak bayanı, zarafetinle, ağır başlılığınla gözler üzerinde. Artık kılıcını çekmişsin, savaşa ve mücadeleye hazırsın. Dalların yeşermiş, bolluk bereket kapıları ardına kadar açılmış. İnşallah her şeyin hayırlısı olur. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe AblaOfficial Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. <clears throat> Hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımızın suyunu, mamasını ihmal etmeyelim. Onları sahiplenelim. Hayvan satın almayalım. Bir hayvan sahibi olmak istiyorsanız da sokaklarda bir sürü var. Sahiplenin, bir cana can olun diyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Allah'ıma emanet ediyorum.
Kokulu kokulu öpüyorum.